Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Yine sizlerin karşısındayız her zamanki gibi. Bizler gerçekten böyle çok güzel eğleneceğiz inşallah bugün. Yine çok tatlı bir misafirimiz var. Sayın Kudret Gülsoy, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sizin hoşluğunuz.
Öncelikle misafirime hoş geldin demek istiyorum.
Kudret Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Daha sonrasında ne yapalım şimdi Abdullah Usta? Bugün yine bizlere güzel yemekler yapacaksın.
Evet, bugün yine birbirinden değişik 3 tane yemeğimiz var.
Evet.
Bir malzememizi sayalım dilersen.
İlk yemeğimize geçelim mi?
Ondan sonra evet, beğendili tavuk yapacağız.
Beğendili tavuk yapıyoruz. Evet, beğendili tavuk yapacağız. O zaman sayayım ben malzeme listesini.
Tamam.
Beğendili tavuk için malzeme listemiz 1 kilogram tavuk, butsuz tavuk olacak, kemiksiz. 1 adet kuru soğan, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, tuz ve karabiber.
Kemiksiz, evet.
Beğendi için 3 adet orta boy patlıcan, 3 yemek kaşığı un, 2 su bardağı süt, 100 gram kaşar peyniri, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, yeterince tuz ve karabiber.
Karabiber. Evet.
Evet, bakın malzeme listemiz de geldi.
Evet, şöyle ben ocağa 2 tane tenceremi koydum. İlk önce şöyle,
Şimdi beğendi yemeğini biliyoruz ama beğendili tavuk bugün yine farklı olacak.
evet, değişik farklı bir yemeğimiz.
Tamam.
Şöyle tenceremizi altını bir yaktık zaten.
Bunu da yakıyor muyuz usta?
Onu biraz sonra ne yapacağız? Peşemal sos yapacağımız için, beğendiği yapacağımız için o biraz sonra kullanacağız onu.
Tamam, onu orada bekletiyoruz.
Evet, onu bekletiyoruz.
Yine evet, görüyorsunuz cıvıl cıvıl renkler.
Evet.
Kırmızı, pembe.
Tencerelerinizi çok beğeniyorum.
<laughs> Evet.
Şimdi ilk önce ne yapalım? Şöyle 2 adet soğanımızı küçük küçük doğrayacağız. Şöyle soğanımızı alıyoruz. Bir güzel küçük küçük doğruyoruz. İlk hazırlığımıza hemen başladık. Evet, şöyle soğanımızı güzelce doğradıktan sonra bir yandan da şöyle tencereme ben biraz sıvı yağ ilave ediyorum.
Evet.
Şöyle yarım su bardağı kadar sıvı yağımı ilave yaptım ve diğer soğanı da aynı şekilde küçük küçük doğrayacağım. Biz bunu beğendili, biz normal kuşbaşı etle de yapabiliriz ama böyle tavukla yaptığımız zaman da daha hafif ve güzel oluyor. Şöyle güzelce soğanımızı doğradık, hazırladık ve soğanımızı şöyle tenceremizin içine ilave yapıyoruz.
Lezzette bol soğan faydalı galiba. Ben de bol soğan kullanıyorum.
Evet, aynen öyle.
Soğan, evet, yemeklerimizin vazgeçilmezi ve komple mutfakta bir de bizim ne var?
Evet. Doğramak biraz zor olsa da.
Vazgeçemediğimiz tabii ki sarımsağımız var.
Sarımsağım da var, evet.
Doğal antibiyotik.
Evet.
Evet, şimdi tavuğu da küçük küçük doğrayacağım hazırlığımız için.
Ve ızgarada biz ne yaptık? Patlıcanları közlüyoruz. Bir yandan da patlıcanlarımız hazır oldu. Şöyle küçük küçük doğruyoruz. Tavuklar çok fazla, evet.
Kuşbaşı şeklinde doğrayacağız.
Çok fazla büyük olmayacak.
Şimdi genelde usta bu beğendiği yemeği daha farklı oluyor. Doğru değil mi? Etle mi yapılıyor?
Evet, normalde etle de yapan var, tavukla da yapan var ama biz tavukla yaptık daha hafif güzel olsun diye.
Etle yapılıyor. Hı hı.
Şöyle.
Bir de Kudret Hanım biliyorsunuz yaz mevsimi geldi artık. Havalar da ısındı.
Evet.
Şimdi bayanlar biraz daha böyle kilolarına dikkat etmenin zamanı geldi galiba. Öyle mi?
Form için evet çok iyi bir teknik.
<laughs> Evet. Şimdi sağ olsun ustamız da, ben böyle var ya bugün bir hafta 10 gündür o kadar böyle mutluyum ki gerçekten çok güzel, hafif böyle bol ızgara, bol sebze ve yağsız yemekler yapıyoruz.
Tavuk, sebze yemekleri yapıyor.
Bakın tavuk da bu alternatif aslında.
Çok hafif yağla yapılırsa hiçbir
Evet.
Evet, kesinlikle öyle.
sorunu yok. Tavuk zaten diyetisyenler veriyor bol bol. Yani tavukta çok bir kısıtlama yok.
Doğru, doğru. Biz işte hanımlar bir araya geldiğimiz zaman ne yapıyoruz?
Evet.
Birinci konumuz <laughs> kilo.
Kilo.
<laughs> Maalesef kilo olduğu için.
Nefret ediyoruz ama <laughs> kurtulamıyoruz.
Artık kurtulacağız inşallah böyle Abdullah Usta'nın sayesinde, güzel yemeklerinin sayesinde. Ve hafif tatlılar da yapıyor bize.
Teşekkür ederim Ayşegül Hanım.
Ben artık böyle bir slogan buldum. Aa usta bugün yine hafifliyoruz diyorum.
Hafif olacağız diyorsun değil mi?
<laughs> Hafif olacağız
Evet.
Evet, muhallebiyle hafifleyeceğiz.
diyoruz. <laughs> Aynen öyle.
Evet, şöyle tavukları güzelce doğradık.
Ya ben var ya usta böyle şimdi bazen unutuyorum da.
Evet, yanına su almayı mı unuttun?
Yani evet, yani gözlerim yanıyor soğanda. Aşk olsun ya, sen de hiç hatırlatmıyorsun.
Acaba kaybediyorum.
Evet, biz de unuttuk değil mi Ayşegül Hanım?
Evet.
Evet, şöyle.
Kudret Hanım benim çok böyle soğandan gözlerim yanıyor. Hiç kavuramıyorum. Hemen başlıyorum ağlamaya.
Maalesef hepimiz öyle şey, ben soyuyorum, suyun içine bırakıyorum biraz, ondan sonra doğruyorum.
Evet, o güzel bir yöntem. Ustamız da onu geçmiş programlarımızda söyledi.
Hı hı.
Ama şimdi sağ olsun böyle buraya Pamuk teyze gelmiş. Hep kulaklarını çınlatıyoruz, unutmuyoruz. Adı kadar kendisi de pamuk gibi bir teyzemizdi sağ olsun. Buradan selamlar gönderiyoruz kendisine. O da bana bir yöntem öğretti. Bunu gerçi komple mutfak izleyiciler artık çok iyi biliyorlar. Soğanı tencereye koyduğunuz zaman kavurmaya başlar başlamaz, hatta öncesinde ne yapıyorsunuz?
Bir bardak su.
Evet, bir bardak suyu yanınıza koyuyorsunuz.
Hı hı.
Acısını aldığı için gözleriniz kesinlikle yaşarmıyor.
Evet, şöyle tavuklarımızı doğradık, hazırladık. Ve şöyle tavuğumuz fazla olduğu için şöyle bir parçasını Ayşegül Hanım'a bıraktık.
Neden?
Izgaramızda yapacağım.
Ah ah ah, çok
<laughs> Değil mi?
Aa,
Ben teşekkür
teşekkür ediyorum usta.
ben de çok sevindim
ettim.
Çok teşekkür ediyorum.
buna. Ayşegül Hanım aç kalmaktan kurtuldu.
<laughs> Evet, ben de şimdi artık biraz böyle başlayacağım.
Evet.
Evet, az az yemeliyiz.
Evet, şöyle.
Ben hep diyorum zaten, her şeyi yiyelim ama az yiyelim.
Yani mahrum bırakmayalım kendimizi kesinlikle. Her şeyi yiyelim ama az yiyelim.
Zaten çok az bir kilonuz var. 1-2 kilo daha verdiniz mi?
<laughs> Ekranlardan pek öyle görünmüyor ama.
Spor tavsiye edebilirim.
<laughs> Yapıyorum. Bol bol yürüyüş yapmaya çalışıyorum. Vakit buldukça. Evet, şimdi ne yapıyoruz usta?
Evet, şimdi diğer tenceremizin de altını yakıyoruz. Şöyle gördüğün gibi.
Beşamel sos öyle demiştiniz.
Beşamel sos için. Evet.
Tamam.
Şimdi ilk önce bir tenceremiz biraz ısınsın. Ve yemeğimiz için gördüğün gibi şöyle un hazırladık, süt hazırladık, karabiber ve tuz kullanacağız. Şimdi malzememiz hazır. Şimdi bunlar bir yandan hazırlanırken ben şöyle tepsi hazırlamıştım kendim için.
Tamam. Tamam.
İsterseniz patlıcanları falan soyabilirim.
Evet, dilerse soyabilirsiniz.
Ay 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 ay, ne kadar böyle gönüllü bir konuğumuz bugün, gerçekten sağ olsun.
Evet. Evet.
Sadece kendi yemeğini yapmayacak, bir de bize destek olacak.
Destek olacak.
Tamam.
Şöyle ben
Ben size o zaman eldiven vereyim.
eldiven verin.
Olabilir. Hem ellerim yanmaz.
O zaman size şöyle vereyim.
Kudret Hanım, mutfağı çok seviyorsunuz galiba.
Ben şimdi annem varken pek sevmiyorum.
Şunun içine soyduklarımızı atarız.
Annem olmayınca mecburen yemek yapıyorum.
Ama artık böyle <laughs> selam gönderelim o zaman buradan kendisine.
Annem şimdi izliyordur. <laughs> Evet, selam söylüyorum. Annemi öpüyorum. Yazlıktaydı. Yeni geldi.
Hı hı. Şimdi ne yapalım usta? Komple mutfak izleyicileri için bir daha bir hatırlatma yapalım.
Evet.
Ekranlarını yeni açanlar için.
Evet, bir daha hatırlatalım.
Bugün komple mutfakta ilk yemeğimiz sevgili izleyenler tavuklu beğendi yapıyoruz.
Beğendi, evet.
Bunun için şimdi ustamız neler yaptığımızı kısaca bir daha alalım usta, anlatalım.
Tamam, anlatalım.
Hı hı.
Şimdi ilk önce bir 3 adet bostan patlıcan biz fırın ızgaramızın üzerinde közlemiştik. O şu anda hazır. Onu sağ olsun Kudret Hanım soyacak.
Evet, ben soyuyorum.
Şimdi patlıcanlar bir yandan soyulurken biz de ne yaptık? Ocağa 2 tane tenceremizi koyduk. Birisinde soğanları koyduk. Soğanlar pembeleşince kadar kavuruyoruz. Ve şöyle 1 kilo, ben tavuğu biraz fazla almıştım. Şöyle 1 kilo tavuğumu soğanların içine ilave yapıyorum ve kavurmaya devam edeceğim. Ve şunu da fazla olduğu için Ayşegül Hanım'a şimdi soslayıp ızgarada pişireceğim. Evet, diyete başladığı için <laughs> ben teşekkür ettim.
Çok teşekkür ederim usta. Evet, diyet, diyet, diyet yemeği.
Evet.
Evet.
Tüpü.
Ama ne kadar güzel bak usta, ızgara vazgeçemiyoruz ızgaradan. O kadar bizim artık böyle baş yardımcımız oldu ki kilo verirken bile ızgaramızdan artık
Vazgeçemiyoruz.
Evet,
yardım
Izgaramıza evet
evde
alıyoruz kesinlikle.
yardım.
artık olips şart.
Ama şimdi ne kadar da hazırladığımız malzeme yağlı da olursa, şey de olursa Ayşegül Hanım, şimdi ızgaramızın özelliği var ya, o yağ ne varsa hep süzülür.
Kesinlikle çekiyor.
Evet, su haznesine çektiği için evet biraz su koyalım.
Evet, ben su haznesine biraz su koyayım olmazsa. Şimdi ne yapıyoruz?
Kesinlikle duman, yanma, koku gibi hiçbir şey yok.
Tamam. Ve çok sağlıklı.
Evet.
Sadece kilo vermeyeceksiniz, kanser de olmayacaksınız aynı
Evet.
Evet,
zamanda.
Hem de
kömürlerden kurtulduk.
Kesinlikle, kesinlikle.
rahatça bir şekilde ızgara yemiş olursun ve diyet yapmış olursun, değil mi Ayşegül Hanım?
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet.
Biz dün bunu pikniğe götürdük.
Siz de kullanıyor musunuz?
Evet. Ablam yeni aldı, onu kullanıyorum.
Hı hı. Piknikte ne kadar güzel. Artık şimdi eskiden ne yapıyorduk? Pikniklere git.
Tüple kullan.
Evet.
Hı hı.
Tüp götürüyorduk çay için ayrıca.
Evet.
Ondan sonra mangal yakıyorduk. Kömür bir yanda, işte o meşe odunları bir yanda. Onun zararı biliyorsunuz çok çok daha farklı.
Çay, evet, kanserojen var maalesef.
Hem etin kokusu etrafa yayılıyor. Yiyen var, yemeyen var. Onun biz aslında, pardon,
Maalesef.
Evet.
ızgaramız da aslında usta ne yaptı?
Izgaramız.
Şimdi ben hep diyorum ya, evlerimizde kullanıyoruz ama açık havada bile çok iyi bir şey.
Bizi bir dertten kurtardı işte.
Koku yaymıyor etrafa.
Evet, açık hava. Ama Ayşegül Hanım şimdi açık havada değil. Hakikaten bak şöyle bir şey var. Evde de kullandığı zaman kesinlikle zerre kadar bir duman yok.
İşte ama şimdi bak mesela ben bir şey örnek vereyim.
Yani bunu evet.
Hepimizin başına gelir bu. Bazen böyle yolda sahilden falan gidersiniz ya, sahil kenarlarında insanlar böyle mangal yapar.
Evet.
Kokar ya, hepimiz insanız sonuçta. Yani olan var olmayan var, o koku bile insanın böyle iştahını açıyor, böyle canı çekiyor insan yesin diye.
Aynen öyle.
Ama gerçekten bu ızgara koku vermediği için açık havada bile çok rahat bir şekilde, ne diyeyim ama görselliğe bir şey diyemem. İnsanın gözü görünce o ayrı ama koku çok daha farklı.
Evet.
Bir de akşam yemeği yap.
Çok iyi değerlerimiz <laughs> açısından da bize çok yardımcı oldu aslında.
Evet. Bir de akşam yemeği yapacağız diye çok böyle sıkıntıya giriyoruz. Izgara yapılabilir farklı bir gün evde. Çok
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
yani her gün yemek yapınca ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım?
Aynen öyle.
Çok kolay. Hemen git yani al, koy.
Bizi bir dertten kurtarıyor değil mi Kudret Hanım?
Evet.
Kesinlikle.
Tabii yani 2 gün, <chuckles> bir gün yapılabilir.
Evet.
Haftada bir gün ızgara yapılabilir. Patlıcan.
Ne kadar güzel, bakın ben tavuğu karıştırıyorum.
Evet.
Kudret Hanım patlıcanları soyuyor. Abdullah Usta beşamel sos hazırlıyor. Komple mutfakta bugün sevgili izleyenlerimiz için ne yapıyoruz? Beğendi yapıyoruz. Tavuklu beğendi yapıyoruz.
Hünkâr beğendi mi bu?
Bu hünkâr beğendi mi usta?
Evet, biraz daha değişik.
Daha değişiği.
Evet, aynen. Evet, daha değişik.
Ama usta anlatacaktık neler yaptığımızı.
Tavukta mı? Evet, onları şimdi anlattı gerçi.
Unuttuk, bir daha anlatalım.
Doğrasam,
Tamam.
Şimdi soğanlarımız bir yandan pembeleşinceye kadar kavurduk.
doğramayayım ama.
Bekleyelim.
Üzerine tavukları ilave yaptık. Kavurmaya devam ediyoruz. Ve öbür tencereye yarım su bardağı sıvı yağ koyduk ve 3 yemek kaşığı da unumuzu koyduktan sonra şöyle gördüğünüz gibi unumuzu kavurana kadar bir güzel karıştırıyoruz. Unumuz kavrulduktan sonra üzerine ne veriyoruz? Sadece yarım tatlı kaşığı tuz ve karabiber üzerine ilave yapıyoruz. Bir iki dakika da öyle kavurduktan sonra üzerine süt ve az bir şey suyla açıyoruz. Ve doğradığımız patlıcanları da küçük küçük doğrayıp içine ilave yapıyoruz ve beğendiğimiz hazır olur.
Tamam. Şimdi bak Kudret Hanım yine böyle bize yardım etmek istiyor. Diyor ki usta patlıcanları doğrayayım mı? Doğrasın mı? Ne dersin?
Tamam, doğrayabilir.
Müsaade veriyorsanız doğruyorum.
Evet, tabii tabii. <laughs> Evet.
Ay evet. Lütfen Kudret Hanım her gün gelin siz ve Kudret Hanım gibi konuklar bekliyorum ben buraya.
Ama hani çok seve seve gelirim. Ama olmuyorsa söyleyin.
Hayır, kesinlikle.
Küçük küçük doğrayacağız. Çok küçük doğramamız lazım.
Hmm.
Bayağı ufak şey yapacağız.
Evet.
Ben başaracağınıza inanıyorum onu.
Evet, ben de şöyle bir iki...
Zaten mutfağa da giriyor musunuz evde?
Tabii yemek yapıyorum. Malatyalıyız, bulgur çok seviyoruz. Ben ne zaman yemek yapacak olsam bir bulgur pilavı yapıyorum.
<laughs> Evet, Malatya mutfağının vazgeçilmezi bulgur. Yakında artık böyle ben bazen diyorum yani bulgur ağaçları ekip kendi evlerinde bile o kadar yani gerçekten yo güzel bir şey bu yani ben hani gerçekten sağlıklı.
Ama bizim de bulgurumuz meşhur yani ne yapalım? <laughs> Sağlıklı.
Ondan sonra bulgur yemek zaten biliyorsunuz beyaz pilav yemekten çok çok daha iyi.
Evet, aynen öyle.
Ben bir de çok severim yani. Ya alıştığımıza.
Hı hı. Bulgurdan konu açılmışken bulgurla hangi yemekleri yapıyorsunuz?
Bulgur pilavı yapıyorum. Bir içli köfte falan yapıyorlar. Maalesef ben onları bilmiyorum. Bir de böyle köfte şeklinde yoğurup yoğurtluyorlar.
Hı hı.
Bulgurdan. Yani kısım.
Evet, bir de bulgurdan ne yapıyor? Analı kızı diye bir köfte var. Ya, biliyor musunuz?
Evet, evet. Yani maalesef ben bilmiyorum ama
Evet. Evet, bu hafta yapacağız. O yemekten de biz yapacağız.
Tamam. O analı kızlı yemeği hangi yöreye ait usta?
Malatya, Antep.
Malatya, evet. Evet, Malatya bir Ege tarafına ait gerçi ama.
Malatya yöresi.
Çok
Ege'ye mi ait?
Ege, evet.
Doğu.
Çoğunluk Ege ama Malatya'da diyor bizim diye.
Evet.
Malatya'da duyulmuş, evet.
Şimdi şey var aslında bakın <clears throat> bu bir gerçek mesela mantı örneğin. Kayseri diyor ki mantı bizim. Ondan sonra başka Ardahan'da da yapılıyor. Onu çok iyi biliyorum ben.
Evet.
Kars mantısı var. Karslar diyor ki Erzurumlular var.
Erzurum'da yapılıyor. Evet.
Yani bilmiyorum aslında bütün Türkiye'mizin bütün yemekleri güzel. Bütün yöreler birbirlerinden etkileniyorlar.
Aynen öyle. Evet.
Ayşegül Hanım, kim onun potansiyelini yükseltip yani yurt dışına ihraç ediyorlar. Bence Kayseri'nin yani.
<laughs> Öyle.
Hani onun ihracatını falan yapıyorlar, başarıyorlar yani.
Doğru söylüyorsunuz.
Nasıl kayısı Malatya'nınsa, fıstık Antep'inse,
O zaman şöyle diyelim. Evet. Hangi il en çok yapıyorsa o yemeği onundur artık.
yani onu evet yurt dışına kadar taşıyabiliyorsa ihracat olarak.
<laughs> Onundur artık. Öyle yapalım. Doğru, doğru.
Evet, şöyle yarım tatlı kaşığı karabiber ve tuzumuzu da ilave yaptıktan sonra tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Şöyle az bir şeyden.
Tamam.
Ve bir yandan da patlıcanlarımız doğrandı. Hazır hemen hemen.
Nasıl usta, beğeniyor musunuz?
Öbürleri de şey. Evet.
Harika, harika.
Ben sormaya korkuyordum.
Gerçekten Kudret Hanım muhteşem bir şekilde soyu şu an doğruyorsunuz.
Doğruyor küçük küçük.
Ufak ufak böyle ustamızın istediği gibi oldu.
Ustadan korkuyorum ama.
Olur mu?
Yok olur mu?
Bakın evet ekranlara da geldi.
<laughs>
Çok güzel. Ufak ufak böyle. Ellerinize sağlık. Bence siz böyle mutfağa girmiyorum diyorsunuz ama hiç de mutfağa girmiyormuş gibi görünmüyorsunuz yani Kudret Hanım.
Annem olmadığı zaman mecburen. <laughs>
Evet, şöyle sütle ne yaptık? Beğendiğimizi açtık. Şöyle hazır hemen hemen. Az bir şey de su verdiğimiz zaman güzelce açabiliyoruz. Şöyle biraz da suyla açalım. Bir yandan da tavuklarımız güzelce kavruluyor.
Evet şu an kavruluyor. Hatta suyunu bıraktı.
Evet. Suyunu bırakacak.
İyice çeksin suyunu.
Evet.
Tamam.
Evet, Hünkar beğendi demeyelim tabii ki.
Evet.
Tavuklu beğendiği için ne yaptık?
Beğendili. Evet. Şöyle.
Izgaramızda güzel bir şekilde patlıcanlarımızı közledik. Sağ olsun Kudret Hanım şu an soydu.
Közledik.
Onları ufak ufak böyle minik minik doğruyor. Bir yandan da Abdullah Usta ne yaptı? Soğanları kavurduk, doğradık, tencereye attık.
Evet.
Küp küp doğradığımız tavukları üzerine ilave ettik. Ben şu an kavuruyorum ve bir yandan da Abdullah Ustamız şu an beşamel sosunu hazırladı.
Evet. Şöyle.
Evet, beşamel sosumuz da hazır.
Ne yaptık? Biz sadece sütle ve suyla açtık güzelce. Şu anda hazır. Beşamel sosumuz şöyle güzelce kaynadı. Hemen kenara alıyoruz. Evet.
Tavuklarımız pişmeye devam etsin.
Tavuklarımız şöyle güzelce pişsin.
Evet, bir yandan da mutfağımızın vazgeçilmezi güzel ızgaramızda ne yapıyoruz?
Ayşegül Hanım için özel ızgara hazırlıyoruz, değil mi?
Ama usta Ayşegül Hanım için diyorsun da yani hep beraber yiyeceğiz.
<laughs> Ya, <laughs> ya o...
Yani hep beraber yiyeceğiz. Ama teşekkür ediyorum tabii ki, sağ olsun.
<laughs> Evet, ben teşekkür ettim.
Düşünmüş beni usta, sağ olsun. Çünkü ben de evet bugünlerde biraz daha böyle az yemek yemem gerekiyor. Biraz böyle artık yaz mevsimine girdik. Hanımlar kilolardan. Gerçi yaz kış fark etmiyor. Her zaman şikayetçiyiz. Ama su içsek yarıyor ya.
<laughs> Evet. Çok çok
Öyle mi Kudret Hanım?
Hiç yemek yemiyoruz.
çok çok güzel bir bahane değil mi Ayşegül Hanım?
<laughs>
Hiç yemek yemiyoruz. Su içiyoruz, yarıyor.
Hiç yemek, hiç yemek yemiyoruz, evet.
Ama siz biberleri seviyorsunuz Ayşegül Hanım. Niye şöyle ızgaranın kenarına biber közlemiyorsunuz?
Ah ah
Aa, bence de çok iyi
Izgaramızda her şey
ah,
fikir, evet.
yaparız.
evet evet evet.
Şöyle.
Hatta domates de koyalım usta.
Size domates de verin.
Çok güzel bir diyet ızgara yapıyoruz bugün.
Evet şöyle ben size domates de vereyim
Evet.
Teşekkür ederim.
Ayşegül Hanım.
Şöyle buyurun.
Bir tarif daha çıkmış
Pardon.
Evet.
oldu hem.
Şöyle. Rengarenk gördünüz değil mi?
Evet, gerçekten enfes enfes.
Evet. Şimdi siz o tavuğu yeseniz zaten bir hafta hiç yemek yemeseniz yemek aklınıza gelmez.
Gelmez gelmez. Ama usta gelir ya. Mutfakta şimdi elimde değil. O kadar güzel yemekler.
Beğendiği de ben istiyorum.
Tamam. <laughs> Harika.
<laughs> Kimseye vermeyeceğim.
O kadar güzel yemekler yapıyorsun ki yani rüyalarımda bile görüyorum inan. Gelmez diye bir şey yok. Geliyor yani. Aklıma geliyor yemekler maalesef.
Teşekkür ettim. Evet şöyle ne yapıyoruz? Ve doğradığımız biberleri de tenceremize ilave yapıyoruz. Ve kavurmaya devam ediyoruz.
Bu kadar yeterli mi?
Şöyle iki
İnceltebilirim biraz daha ustam.
az daha bıçağı vurursanız tamam zaten.
Tamam.
Şöyle tekrardan sadece iki adet de,
Elinize sağlık Kudret Hanım. Çok güzel oldu.
Teşekkür ederim. Yani patlıcan doğramak da hani bu kadar övgü alıyorsa ben hep geliyorum.
Aa, olur mu? Ama gerçekten güzel doğradınız. Öyle değil mi usta? Tabii ustamız daha iyi bilir ama çok da güzel oldu.
evet aynen öyle. Yo, çok güzel doğradı, hazırladı.
Teşekkür ederim.
Evet.
Evet, mutfakta bir dayanışma içerisindeyiz. Çok güzel böyle, çok güzel bir yemek olacak bence. Çünkü herkesin eli değdi.
Evet şöyle ne yaptın? 2 adet de domatesi güzelce doğradıktan sonra Hemen hemen bütün aşamalar hazır. Ve şöyle ben yemeğin üzerine etimizi, tavuğumuzun şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ilave yaptım. Yarım tatlı kaşığı kadar karabiber.
Evet.
Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da pul biber. Ayşegül Hanım biraz fazla sevdiği için bu da onun için olsun tavuğumuzu şöyle.
Evet, usta her zaman kıyak geçiyor Ayşegül Hanım'a, sağ olsun.
<laughs> Ben teşekkür ederim Ayşegül Hanım. Evet, şimdi kavurma devam ediyoruz. Ve şöyle 2 adet domatesimizi de ilave yaparsak yemeğimiz hazır. Hemen hemen. Evet.
Evet, çok güzel oldu gerçekten. Başlı başına bir yemek oldu. Harika görünüyor. Bakın tavuklarımız kavruldu. Önce soğanları koyduk, sonra tavukları ekledik, güzelce kavurduk. Daha sonrasında Abdullah Usta ne yaptı bizlere? Biber doğradı. Onları biraz kavurduktan sonra evet,
Teşekkür ederim. Şeyi alabiliriz değil mi Ayşegül Hanım? Patlıcanı alabiliriz. Evet, şimdi
Ben veriyorum hemen.
domatesleri ilave ettik.
patlıcanı da alalım.
Artık patlıcanlar Kudret Hanım'dan sorulduğu için ondan isteyeceğiz.
Evet, ben vereyim.
Evet.
Bugün çırak benim burada.
Tamam. Ah, ne kadar güzel.
Şöyle.
Evet, şöyle ilave yapalım tenceremizin içine.
Ha, koyalım mı? Tamam.
Şöyle bıçağımızın yardımıyla. İlk önce biz ne yaptık?
Közledik.
Evet, patlıcanları közledik, ızgaramız da hazırdı.
Soyduk.
Evet, ondan sonra güzelce soyduk ve doğradık.
Evet, ben doğradım.
Değil mi? Evet, sağ olsun, ellerinize sağlık.
<laughs> Afiyet olsun.
Şimdi biz ne yaptık? Ondan sonra tenceremize yarım su bardağı bir sıvı yağ koyduk ve 3 yemek kaşığı da unumuzu içine ilave yaptıktan sonra bir güzel unumuzu kavurduk. Unumuzun üzerine biz sadece yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave yaptıktan sonra bir 2-3 dakika daha da kavurduk güzelce ve ondan sonra sütle, yani bir su bardağı sütle az yarım su bardağıyla suyla şöyle gördüğünüz gibi beğendiğimizi güzelce hazırladık. Şöyle güzelce hazırladığımız beğendiği güzelce çırpıyoruz. Patlıcanı da içine ilave yaptıktan sonra şu anda beğendiğimiz hazır. Şimdi ilk önceki aşamayı ne yapıyoruz? Şöyle geniş bir kap alıyorum. Şöyle kabımızın içine hazırladığımız beğendiğimizi döküyoruz. Şöyle bir kaşık yardımıyla. Tenceremizi görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Kesinlikle yanma, yapışma gibi bir şey yok. Çok rahat her şeyi yapabiliriz tenceremize. Tenceremiz de aynı ızgaramız gibi çok kullanışlı. Evet, şöyle tenceremizi kenara alıyorum ve beğendi şöyle düzeltiyoruz.
Yani çok yapma. Çok fazla öldürme, daha doyurucu olur senin için.
Şöyle görüntü daha hoş olsun diye iki tane de küçük servis tabağına da ben alacağım biraz. Şöyle beğendiden. Evet, şöyle.
Şöyle kenara alayım.
Harika görünüyor usta gerçekten.
Şöyle diğeri de aynı şekilde. Şöyle beğendiğinizi ne yapıyoruz?
Servis
Üstüne tavuklar koyunca
Servis tabağımıza
tabağımızda sonra.
harika olacak.
aldık. Evet. Şöyle biraz yer açalım.
Şöyle silebiliriz onun kenarlarını.
Tamam. Sana zahmet Ayşegül Hanım isterseniz.
Estağfurullah, ne demek. Onu da alabilirim usta.
Evet.
Onu da bir alalım.
Onu da vereyim sana.
Çünkü ben biliyorum ki sen görüntüye çok önem veriyorsun. Her zaman dediğin gibi lezzet kadar görüntü de önemli.
Teşekkür ettim.
Hem göze hem mideye hitap etmek şart.
Evet, aynen öyle. Hem göze hem mideye.
Aynen öyle.
Şimdi şöyle malzememize yer açtık. Daha aşamaları bitmedi ve tavuğumuzu ne yapıyoruz? Güzelce kavurduk. Şu anda hemen hemen tavuğumuz da hazır.
Biraz daha pişsin, öyle değil mi usta?
Evet, o biraz daha pişecek.
Tamam.
Sanırım salça koymayacaksınız.
Burada pişsin.
Hayır, salça kullanmayacağım.
Salça koymayacağız çünkü usta domates koydu.
Aslında bir püf noktası belirtilmesi gereken salçası.
Tabii ama salça tavuğa çok yakışmıyor.
Hı hı.
Tadını alıyor değil mi?
Asıl bizim iş tabii, evet, salça çok yakışmıyor. Normal tavuğu ette kullanabilirsin. Ette şey yapmıyor, yakışır ama tavuğa çok yakışmıyor. Tavuğa şimdi biz ne yapacağız? Tereyağı veya da normal sıvı yağlı az bir şey pul biber üzerine servis yapacağız. Onu zaten biraz sonra göreceksin.
Domates.
Onu ben zaten ayarlayacağım.
Ha, rengini pul biberden alacak.
Tabii pul biberden alacak.
Süper, evet.
Evet. Şöyle devam ediyoruz. Güzelce.
Ayşegül Hanım, burada diyet yapmak çok zor.
Şimdi evet, diyet yapmak çok zor ama ustamızın yaptığı yemekler gerçekten hafif. Bakın güzel bir şey yok içerisinde.
Evet.
Biliyorsunuz ki katı yağ değil de sıvı yağ kullandığınız zaman yemeklerde çok da etkilemiyor sizi. Tavuk çok az sıvı yağ, ondan sonra soğan, tavuk, yani sebze koyduk içerisine. Bu tür yemekleri de tüketmek zannedersem az tabii ama az az yiyeceğiz.
Aynen öyle. Az, evet. Şimdi ne yaptık? Yarım çay bardağı kadar bir sıvı yağ koyduk.
Tamam. Şimdi usta tamam, tavuklu beğendi yaptık sizler için. Şimdi hangi aşamalardan geçtiğini anlatacağız.
Evet, onu bir anlatalım ve ondan sonra uygulamalı anlatalım.
Tamam.
Şimdi biz ne yaptık? İlk önce tenceremize soğanları koyduk. Soğanlar pembeleşinceye kadar kavurduk. Üzerine 1 kilo tavuğu da ilave yaptıktan sonra kavurmaya devam ettik. Izgaramızda biz 3 adet bostan patlıcanı güzelce közledik. Onu da soyduktan sonra hazırladık. Ve ayrı bir tencerede biz ne yaptık? Beşamel sos hazırladık. Bunun için tencereye yarım su bardağı su koyduk, sıvı yağ koyduk ve 3 yemek kaşığı un koyduk. Unumuz güzelce kavurduktan sonra üzerine yarım tatlı kaşığı karabiber ve tuz da ilave yaptıktan sonra bir iki dakika daha kavurduk. Süt ve suyla hazırladık. Açtıktan sonra hazırladığımız patlıcanı da üzerine ilave yaptıktan sonra beğendiğimizi hazırladık. Şu anda gördüğünüz gibi. Ve tavuklarımız da piştikten sonra üzerine domates biberimizi ilave yaptık ve üzerine sadece baharatımızı verdik. Salça falan vermedik. Şu anda hazır. Ve şöyle gördüğünüz gibi başka bir tavamızda da sıvı yağımız hazır. Onu bir altını kısacağım.
Tamam. Ama altını çizelim, bilerek sıvı yağ kullanıyoruz.
Evet, şimdi evet, bilerek biz sıvı yağ.
Yani daha hafif, daha hafif.
Bunu dinleyen tereyağı da kullanabilir, margarin de kullanabilir.
Hı hı.
Biz kendimizi ona göre şey yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir yemek kaşığı kadar Küçük hazırladığım servis kaplarına.
Usta dikkat edelim, kameraman gene yürütmesin tabakları. Böyle çok kötü bakıyor bize.
Evet. Ekmeği almış gelmiş zaten kameraman kardeşimiz. Şöyle güzelce küçük kaplarımıza koyduktan sonra ve diğer beğendiğimizin üzerine de şöyle tavuklarımızı, harika zaten mis gibi kokuyor.
Dumanı bir tütüyor, dumanı tütüyor. Mis gibi kokmayı bırak usta. Gerçekten muhteşem görünüyor şu an.
Evet, kameraman kardeşimiz bayılacak. Baksana Ayşegül Hanım. Evet, şöyle. Dilerse şöyle bir kameramız daha rahat görsün diye şöyle dökelim. Sosunu dökme diyor, ziyan etme diyor sosunu. Bak orada Ayşegül Hanım duydun değil mi?
Kesinlikle ziyan etmiyoruz.
Ziyan etmiyoruz.
Onun için güzelce tabağa ilave ediyoruz.
Evet, şimdi
Ne diyeyim usta, ellerine sağlık. Gerçekten muhteşem oldu.
teşekkür ettim Ayşegül Hanım. Şimdi ve biz ne yaptık? Sıvı yağımızı da şöyle ben sadece çok az bir şey bir pul biberi içine ilave yaptım.
Hı hı. Nane yakışır mı acaba?
Nane çok fazla yakışmaz, sadece pul biberi renk versin diye.
Tamam.
Biz salça kullanmadığımız için ben şöyle hemen kapattım. Şöyle kenarlarına görün lan nasıl cos diye bir ses geliyor.
Evet, coş diye bir ses geliyor.
Oo, bak Ayşegül Hanım görün değil mi ya?
Ama gerçekten harika. Ben yani bilmiyorum.
Görüyor musun? Bak.
Tamam. Çok güzel oldu usta.
Evet. Kameraman kardeşimiz orada zaten kendinden geçti.
Ve çok teşekkür ediyoruz Kudret Hanım.
Evet Kudret
Rica ederim.
Bizlere bugün
Hanım'ı.
Çok keyif aldım.
biz de aynı şekilde bizlere yardım ettiniz. Biz çok eğlendik. Çok güzel şeyler öğrendik. Eminim siz de öğrendiniz.
Evet, çok.
Sevgili Komple Mutfak izleyicilerimiz de öğrendi.
Evet.
Paçanga böreği için çok teşekkür ediyorum yine.
Abi.
Ustacığım ellerine sağlık. Bugün yine gerçekten enfes yemekler ve dikkatinizi çekti sanırım sayın izleyicilerimiz.
Teşekkür ettim Ayşegül Hanım. Evet.
Biz kavga ediyoruz. O yemek benim, bu yemek benim diye. İşin esprisi tabii ki ama gerçekten Abdullah Usta'nın el lezzeti harika olduğu için kesinlikle ben yine tavsiye ediyorum. Yemeklerimizi hazırlayın, pişirin ve evinize deneyin diyorum.
Evet.
Ve ne diyorum? İnşallah yine burada yarın yine sizlerin karşısında değişik lezzetlerle, güzel yemeklerle Rabbim izin verdiği sürece karşınızda olmaya devam edeceğiz. Ve uzun zamandır bunu söylemiyorum, söylemek istiyorum. Sevgili Komple Mutfak izleyicileri, sevgili hanımlar, burada gördüğünüz güzel yemekleri güzel bir şekilde hazırlayın ve inşallah huzurlu sofralarda tüketin diyorum.
Amin.
Evet. Amin. Aynen öyle.
Ustacığım.
Evet. Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar.
İyi günler diyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. Görüşmek üzere.
Evet. Allah'a emanet olun.